Do shit. Andrew made the beat hit. Baby on this money shit, I'm not about politics. Go get her, man, I love cheddar. Also love feta, but the bread a little better. I'm a flex off, Balenciaga TikTok, watch it drip drop with my.
Mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Beklenen an geldi. Abi premium al, premium al, premium al. Abi premium niye premium'a geçmiyorsun? Abi sana premium yakışır. Abi premium toplaması hepsi şu. Abi bak regularları bütün kafamdaki... Ay yine sinek geldi. Abi son 4 videoda yine o sinek geldi. Artık beklenen an geldi. Premium sete geçmek bize de nasip oldu. Ve uzun zamandır yine istediğiniz bir şey. Abi Toyse Toys'a gitsene. İki lezzet bir arada. Bugün hem premium sete geçiyoruz hem Toyse Toys'a gidiyoruz. Premium set de harbiden yani benim için çok anlamlı. Çünkü asıl koleksiyonum Ninja Kaplumbağalar üzerine. İlk premium setimin de Ninja Kaplumbağa seti olması ayrı bir özel. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Hadi gidelim Toyse Toys'a ışınlanalım. Olmaktan korktuğum yerdeyim. Eski bir kabilede kız isteyen adamları müsabakalara sokarlardı. Cirit atma ayıyla güreşle. <laughs> Ona yeni madde eklediler. Premium set almayana kız vermiyorlar. İçeride Engin abi ve Göksel Bey benden habersiz şu an.
Ay ne iyi oldu böyle.
Gözlüğümün camları leş gibi, o yüzden gözlüğü çıkartıyorum. Şanzelize girişi. Benziyormuş. Ninja Turtles'ler. Göksel Bey ve Engin Bey yukarıda. Bizi ifşa ediyor. Aha işte <laughs> suçlu bu, yakalayın onu, yakalayın.
Geldi yine başkan abi.
Vay vay vay. Kim bu ya?
Aman Allah.
Şarkilerin babası mı geldi?
Göksel Bey ve Engin Bey gelin buraya, buraya gelin. Buraya gelin Totem.
Gel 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 bir sarılalım şöyle gel.
Totem.
Hadi.
Premium set almayana kız vermiyorlarmış bugün.
Aa.
Oo.
Allah.
Hadi o zaman.
La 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 la.
Kazıtmayın Ramazan Ramazan.
Nasılsın Engin abi?
Eyvallah kardeşim benim, hoş geldin.
Gel.
Ne var ne yok?
Bir bakayım dur, 3 2 1.
Bir daha.
Gel. Bir de öbür taraftan. Öbür taraftan.
Kardeşim sen Terminator gibi olmuşsun.
Ay Göksel ne?
Ne var burada?
Canım tatlı benim.
Abi adam şey gibi ya, Robocop gibi.
Hoş geldin.
Bak şunları görüyor musun?
Hot Wheels var burada değil mi?
Nereden bildin? O kadar değil, ağırlığı değil. Ben şunu çıkartayım, 5 kilo ağırlığı var. Dur burada fena şeyler oluyor, gel.
Bak burada fena bir şey var.
Göksel. Göksel.
Uğur Dündar gibi bugün helikopterle gelemesem de
Göksel kapıyı kapat. Göksel.
Gelmeyin gelmeyin, hayır.
Yokuz.
içeride dinozoru ameliyat ediyorlar.
İşte burası da bizim.
Odamız.
Burası bizim fakirhanemiz. Evet. Kardeşim ne haber?
Göksel Bey, bundan bahsedebilir misin? Bu tam olarak nereden çıktı?
Vallahi bu bana hazır geldi de kırık geldi maalesef ki. Bu kolinin içinden daha az önce aldım. Bunu yapıştırıyorum.
Sen demiştin umarım kırılıp gelmez demiştin ama nazar çıktı.
Aynen öyle. Vallahi öyle. Ne diyoruz?
Bugünün nazarı bu şekilde çıksın.
Ay nazar çıktı.
Nazar çıktı. Bu nasıl bir kavimsiniz siz, Allah kahretmesin. Ağzındaki salya nasıl oldu onun öyle ya?
Oo bak. Ağzı sulandı kanka seni görünce.
Dur dur dur.
Bu el yapımı. Bunu yapan arkadaşı tebrik ediyorum. Yani printer'dan çıkartmış.
Kardeşim harbiden
Reçine baskı.
ha, yaratmak Allah'a mahsustur. <laughs> Adam dinozor yaratmış.
Ama nazar değmiş gelene kadar ben de yapıştırıyorum. Bakalım inşallah olacak.
Ama şu araç falan çok iyi dioraması ya.
Aynen bak şeyler de var şurada, çocuklar da var. Şimdi sen içeri girdin ya, o sırada ben bunu yapıştırmıştım. Bak çocuklar da görünüyor.
Aa harbi lan, oha.
Jurassic Park. Ya çok iyi yapmış. Şu direkt kırıktı, yapıştırdım bunu. Şimdi bunu yapıştıracağım.
Vay be, el yapımı. Harbiden iyi yapıyor.
Benim dinozor videolarımın başyapıtı olacak.
Neler yapıyorlar neler.
Tabii ki.
Bunlar hangi yörenin hayvanları bu dinozorlar?
Şimdi şöyle oluyor. Türkiye'de hiç bulunmamış bunlar. Sürekli dışarıdan geliyor.
Latin Amerika dolaylarında.
Amerika.
Mesut Bey neden buraya geldiniz?
Şimdi normalde bugün yağmur çiseliyordu böyle. Gökyüzünden bir şeyler yağıyordu. Hiç sevmem. Motor kayıyor sonra.
Evet.
Sonra gökyüzü gülümsedi. TRT1'lerdeki güneş var ya çocuk. Güneş suratı. O gülümsedi böyle, git dedi bugün. Evdekilere dedim iftar hazırlığında ben yokum. O kadar da şey hazırlamışlar. Engin Bey ve Göksel bir tık üstte dedim, koşmaya başladı. Aynen.
Artık bir de kameraman da var. Artık sen çekmiyorsun.
Aynen, artık daha da sesçi de ayarlayacağız yakında, bir ay sonra bir ses olayları var.
Bak dublaj falan. Gördü. <laughs>
TNT yok, TNT yok, TNT yok, TNT yok, TNT yok, Turtles yok, Turtles yok. Of.
Bakalım burada bir şey var.
Abi şuna bak ya. Yeni gelen Ninja Turtles seti. Bugünün anlam ve önemi bu. Diğerlerinin adı bunlar. Gel kutu açılımı.
Evet, bir kutu açılımı videosu.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Engin Bey ve Göksel Bey ile birlikte Ninja Turtles Premium setini beraber açacağız. Bu arada erkekliği geçiş evresi gibi bak. Premium o kadar yorum geldi. Abi al, abi al, niye almıyorsun abi al, bak o zehri al bir daha bırakamazsın. Ben dedim bak böbreğimi bırakmak zorunda kalırım bu sete başlarsam ama artık bırakacağız herhalde.
Evlilik arifesi ay iyi olmadı bu.
Bir de şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz ki Ninja Kaplumbağa koleksiyonuyla başladım bu olaylara ve Premium setinde ilk Ninja olması ayrı bir önemli benim için. Buradan bir tane çekelim. Baksana şunun güzelliği. Bugün nişanlım söylüyordu işte bunları eve getireceğim mi falan, ev biraz küçük. Ben dedim oraya sadece premiumları getiririm. Kaç premiumun var lan senin dedi. 4 dedim. <laughs> 10 olacak dedim.
Yalnız harbiden de ninjalarla başlaman premium'a büyük bir avantaj.
Tanrım. Aynen aynen. Ya.
Bir dakika, 4 tane premium derken 4 adet mi?
Ha 4 tane 4 tane 4 adet.
Evet.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Derhal terk et. <laughs> Çılgın Şahin'in dişleri kırıldı.
4 adet ne ya?
Bak şunlara bak.
Daha var mı onların devamı? Daha olmasın yani.
Göksel Bey'i çeker misin? Şaşkınlığına bak. Gözükmüyor yani, yok.
Harbi, harbi şaşkındım yani.
İlanlarda yok.
Öyle bir bakışım yok.
Figürler.
İnanın yok.
Figür pahalı olduğu için figürler alınmıyor.
Aynen, alacak figür kalmadı yani.
Ya bir figür yerine 3 model alabiliyorsun. Öyle bir sıkıntı var.
Aynısını dinozorda yaşıyorum işte ben. Şu anda ben de alamıyorum.
Şimdi detayına bak. Dinozorcu Göksel.
Ya gördünüz, burada bile dinozorla uğraşıyordum, yapıştırmaya çalışıyordum şu anda. İnşallah bitecek.
Altında da mamut ya.
Ben de mamut toplayacağım yakında.
Bit pazarında görmüştüm 2-3 ay önce.
Dinozor. Adam dinozor hastası.
Dinozorları kim sevmez ki?
Bana diyorsun da görmedin galiba dinozorlarını.
Evet.
Hem de büyük boy T-Rex var evde, böyle bu kadar.
3-5 tane var.
Hadi ya.
3-5 tane var.
Milattan önce hangi yıldan kalma o?
4 yıl.
4000, bak 4000.
Bak.
Çok iyiymiş.
Sonra Leonardo.
Yalnız şu bir şey diyeceğim. Sen daha iyi bilirsin ama bu parti vagon değil.
Değil değil, farklı bir şey yok.
Mesela.
Ya onların gerçekte gerçeği olmadığı için ona en yakın model bunu 66 Dodge A100 seçmişler. Yani öyle bir araçları yok gerçekten.
Artık bunları sen anlatırsın bir Ninja Turtles seven olarak.
Aynen. Ama gerçekten tam isabet oldu bak.
Evet.
Kaplumbağayla başlıyorum. İlk premium setim kaplumbağalar bak. Ekstra bir. Ramazan yüzü suyu hürmetine ya Şafi Allah'ım değil tam da bilmiyorum. Bak set komple bu.
Şu tekerleri kötü olan set var ya.
3, 4, 5.
Evet.
O çaktırmadan poşete onu koy.
Aynen öyle.
Aa, her şeyle gel, kul hakkıyla gelme.
Bak şuralara dikkat ya. Oruçlu oruçlu pizza da bak şimdi bak. Arkalarına da bakın hazır şey yapmışken bir daha inceleyeceğiz gerçi bunları. Kauçuk lastikler böyle dişinle koparıp uzayacak böyle lastik gibi.
Oruç kafayı vurmuş.
Oruç ciddi anlamda kafayı vurdu ama bugün geç uyandım ya.
Do shit, Andrew made the beat hit. Baby on this money shit, I'm not about politics. Go get her, man, I love cheddar. Also love feta, but the bread a little better. I'm a flex off,
Yeni intro olacak ya da outro yapacak.
Mesut Bey bundan da buyurmaz mısınız efendim? Şöyle.
<laughs> Ay buna çoluk çocuk izliyor. Şimdi bak şimdi bu aslında çocukları
Hayır bunu sırtından da yapabilirsin yani şu el geçme kısmını.
yani alttan yani hoş olmamış şey gibi yani kuzunun içine böyle pirinç, domates, yemek var ya öyle içine basıyorlar.
Bir de şey koyarlardı kasapta böyle gül koyarlardı.
Değil mi? O da vardı.
<laughs> Aynen.
Parmakları buradan geçiriyorsun. Şu giriş kısmını görmezsek güzel kullanışlı bir. Şu Alf'lere hala anlam veremedim. 1988 Alf'lerin hatırlayanlar kedi yiyen Alf. Seversin değil mi bunları? Hazır gelmişken bu arabaları da bir göz gezdirelim. Matchbox'lar her zamanki sevimliliğiyle göz kırpıyor. Mehmet Bey, burada Hot Wheels'lar var. Camaro'lar. Ama yeni seri pek yok. Hatta yok. Ama efsanevi araçlar var yine. Aston Martin'ler, Jaguar'lar göz dolduruyor. Yukarıda bir Batmobile. Hemen sloganı verin.
Anlarsa laf etmem korkarım.
Çanlar çalar, Batman kokar, ezbere biliyorsun. Bayağı var ya. Dodge Demon. Oğlum senin kalemin şurası. Bir tane seç, sana hediye yapacağım. Ha, dilim dolandı söylerken.
Şu an o hakkımı kullanmak istemiyorum.
Al al, bir tane benden sana hediye.
Hayır, oruçluyken olmaz.
Neden böyle diyorsun?
Ufak bir çılgın şarkı olabilirsin bak. Monster Truck serisi gibi araçlar dikkatini çekti.
Mehmet Bey bunlara iyi sardınız ha.
Güzel araçlar var. Film araçları güzel. Mesela bak.
Beğendin ha.
Terminator. Evet güzel.
Terminator müziği ver. Tü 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 tü. Evet burada da gayet büt büt dil altı hapı tarzında. Baksana şunun güzelliğine.
Ama bir 930 Porsche yok.
Lazım mı? O da yani 15 dakika falan. En fazla. Çok fazla kalmaz.
Supra diye bağırın. Engin abi seni uğurluyoruz. Ardından ben de buradan çıkıyorum. Kaplumbağaları alıp gidiyorum.
Dükkanı kapatın öyle gidin ya saat 9'da.
He.
Ne vereceğim bana?
Ninja kaplumbağa vereceğim sana.
Ama dişlerimi kırabilir.
Oldu mu?
Tamam.
Dişlerimi kırarsa çorba yapmak zorunda kalırsın bir ömür.
Tamam. Oradan bir tane Hot Wheels al kendine ama fantastik olsun.
Evet.
Tamam yeter.
Mantıklı mantıklı şeyler söylüyor ya.
Çok güzel. Kendine iyi bak canım benim. İyi ki geldin.
Tamam Engin abi. Şöyle bir daha bakayım sana.
Ayağına sağlık.
Etkinlikleri arttıracağız. <laughs> Etkinlikleri arttıracağız.
Görüşürüz.
Kendine dikkat et.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Yarın buradayım.
Geldiği zaman mutlaka gel beraber. Yalnız çekin.
İnşallah.
<laughs> Bir güreş tutalım mı?
Hayır. Şu an enerjim yok.
Şöyle. Aynen.
Toyza Toys'la ilgili bugün bir yorum geldi ya. Dur ona da bir bakayım.
Hemen bakayım da öyle gideyim o zaman. Sizin oradan bir green nut çaldım, ne olur hakkınızı helal edin diye. <laughs> Buradan söylüyorum.
Greenland yalan söylüyor
Bir
Haram
ya.
tane çılgın şarkı ne demişti?
olsun.
Yalan söyleme haram olsun.
Geçen Toyse Toys'a geldim. Göksel abiye selam vermeye utandım.
Yaklaş yaklaş.
Neden
Selam ver.
Niye acaba?
acaba? Neden yani? Niye utanıyorsunuz arkadaşlar? Ne var yani utanılacak? Biz burada adam yemiyoruz. Biz burada modellerin içinde sizinle birlikte dans ediyoruz yani, değil mi?
LGBT bayrağı açma. <laughs> Onu bulamayacağız. Onu bulunmaz.
Bunları da yeni videoların başlarında ekle.
Vay be.
Ardından bakıyoruz.
Kendinize iyi bakın tekrar.
Hadi abi görüşürüz.
Onu izleyin arkasından bak.
Görüşürüz abi.
Herkese selamlar. Hepinizi seviyorum.
Bu gece son. Biraz sonra.
Hadi bay bay. <laughs> Harbiden geliyor. Hadi görüşürüz.
Şimdi al dedim bir hakkım var.
Çıkar göster.
Çıkar git. Ahlaksız adam.
Savundun.
Savun.
Sen Green Knight'ı savundun.
Abi Hot Wheels neden Tofaş yapmıyor? Hot Wheels değil, hiçbir marka yapmıyor.
Bu elimdeki ne? Arap sabunu mu lan?
Gezdin mi mağazayı?
Gezdik dolaştık.
Premiumları gördün mü oradaki arada?
Hangi? Şuradakiler mi?
Evet. En başta hepsi hala duruyor orada. Hepsini sana ayırdım. Hepsi Mesut'un onları. Gel gel. Arkadaşlar görmesin. <laughs> Koşuyor. Bunların hepsini sana ayırdık. Hepsi senin.
Bu ne lan? Kaplumbağa mı hepsi?
Evet.
Kaplumbağa kaçakçılığına son.
Yani Toyse Toys'a inşallah bunun gibi fazla set gelir ve herkese veririz.
Hemen bir Turtle set almalıyım. Onu 10 katına satmalıyım. Çünkü ben kara borsacıyım. Kara borsacıyım. Bulunmaz arabalar bende. Versene bana 5 tane set. Nasıl yazdım? Ajdar kıvamında. Bu kadar oluyor freestyle. Setimi almaya gidiyorum.
Sana dur buradan verelim seti. Her gün buradan böyle set veriyoruz. Abi 2 set alabilir miyim? 3 set alabilir miyim? Arkadaşlar bunlardan alabilirsiniz. 3 set, 4 set böyle fazla gelirse sınırlama yok. Ama az gelen setlerde herkese birer set veriyoruz. Neden? Kara borsacılığın önüne geçebilmek adına. Tabi alan yine alıyor. Sevgilisini gönderiyor, arkadaşını gönderiyor. Biz bunları da görüyoruz. Görmüyor değiliz. Yapacak bir şey yok.
Abi bizi kandırdın.
Müşteri vermek durumundayız.
Kandırdım.
Ama bir set alana bir daha tespit edersek bir şekilde ona ikinciyi vermiyoruz. Neden? İkinci kişinin hakkını yemesin diye, bilginiz olsun. Ama böyle çok gelirse vereceğiz herkese. Bu da güzel haberimiz olsun sizlere. Kapat kapat.
Kara borsacıyım.
Onun lastiği, onun lastiğinde bir ufak bir çıtır bir şey var.
Bunlar var ya, çeyiz olarak Karaca porselen takımının yanına koyacağım.
Yalnız yenge bunu beğenmedi.
Özge var ya benim kafamda kıracak bunları ya. Ben çok titiz bir adam ya. Nokta hangisi daha iyi bunların? Mesut abi niye premium set almıyorsun? Gel kendine. Artık böyle saçma şarkılar yazıp birdenbire söyleyeceğim. Şunun güzelliğine bak bak. Foot Soldier'a hayır diyor. Ayak takımı.
Bu da tamam.
Niye premium almıyorsun diyemeyeceksin yani.
Adamın mutluluğuna bakın ya.
Evet. Videonun devamında iftardan sonra Mesut Bulut'la iftara doğru programında bu araçları açacağız. Şu an elleyemiyoruz, oruçluyuz, kapalı.
Sahur vakti. Evet, kapattık. Setler tükenmeden gelin arkadaşlar. Şakamız yok. Buraya yani 900 koli, 900'ün de üzerinde de net olarak sayı veremiyorum. Yani 900 koli dersek 1800 set yapar. Yani 1800 hobidaşımızı yararlandıracağız demektir. Herkesi Toyse Toys'a bekliyoruz. Şu muhteşem kauçuk tekerlekli Real Riders Pop Culture seti Ninja Turtles herkes almalı. Herkes de bu setten olmalı ve bunların devamı da gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yine görüşürüz. Şöyle geleyim.
Kara bozacıyım.
Allah'a emanet diyorum, dans ediyorum.
Kutsal emanetleri aldık. Göksel Bey ile birlikte günü bitirdik.
Yine bekleriz.
Do shit, and dreaming to be here. Baby on this money shit, I'm not about politics. Go get her, man, I love cheddar. Also love feta, but the bread a little better. I'm a flex off, Balenciaga TikTok, watch it drip drop with my.